Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox ve Discord'a nasıl giriş yapabileceğinizi öğreteceğim. V P N'siz, ban yok, risk yok, risk sıfır hatta. Sadece D N S ayarlarını değiştireceğiz. O iş bende, sakin olun. Ben de denedim bu arada. Buraya bir v bir warp yazıyorsunuz. Sesim kötü olabilir. Hasta oldum. Ge- bir geçmiş olsunuz alırım. Buradan Windows, yani hangisinde App Store, Micro, çok kişi Windows olduğu için Windows'a giriyorsunuz. Windows'u indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Bunu hmm, tamam. Pa ananı sikeyim. Dur. İşte bunu e, bir saniye. Dur. Bunu yes. Bir saniye. Sonra bunu tıklıyorsunuz. Buradan next. Ben de indirdiği olduğu için böyle bir şey çıkıyor. Next next diye kuruyorsunuz. Ee, kesinlikle bir sıkıntı olmayacağına yemin edebilirim. Her neyse. Ee, buradan bu kalıyor. Bunu ellemeyin. Hiçbir şey yapmayın. Bu burada kalsın. Hiç açıyor mu yapmıyor mu diye bakmayın. Şimdi buradan Windows'a basıyorsunuz. Buradan buraya basıyorsunuz. Denetim masası. Buradan A internet. Buradan denetim ha, A internet görevini şuraya basıyorsunuz. Buraya değil buraya. Tamam bak, buraya değil buraya. Mavi oldu. Bastık. Bağdaştırıcı ayarları geliş, değiştir. Sağ tık. Özellikler. Bak, internet protokolü sürüm dört. Bas. Çift tıkla. Buradan size bir olacak normalde bu D N S sunucu adresini. Bunu yapıyorsunuz. Bu sizde bu olacak normalde. Bende de buydu. Bunu çekiyorsunuz. Buradan bir, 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 bir yapıyorsunuz. Alttakinde bir, sıfır, sıfır, bir yapıyorsunuz. Tamam, basıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Artık şeyiniz hazır. Kesinlikle gecikme, internet kaybı falan yaşamıyorsunuz. Hatta şöyle bir speed test yapalım biz. Bir saniye. Kayıp yaşamıyorsunuz derken böyle ani böyle çok kayıplara mesela nasıl desem. Bizim internet hızımız normalde yetmiş. Ay yetmiş diyorum. kırk kırk beş arası değişiyor. Şu ana bakalım. Ama ben gerçi fark etmedim yani o kadar. Bak. Ha doğru, gerçi kapalı aynen. Kapalı gerçi. Hatta buradan nasıl, buradan yapıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bak basıyorsunuz. Evet, tebrikler, artık açıldı. İnternet bağlantınız gizli diyor. Tamam. Sonra buraya basıyorsunuz. Yo, basmanıza gerek, ben şu an test yapıyorum. Ne kadar az önce gördüğünüz kırk kırk beş oluyordu. Gayet yeterli yani. Evet yani çok da aynen çok, hatta hiç yemiyor amına koyayım. iki üç falan yiyor. Şimdi gelelim asıl konuya, mesele e, yalan mı söylüyorum doğru mu söylüyorum konusuna. Görüyorsunuz şu an açılıyor. Evet girdi.
Hı. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an Roblox'tayım. Görüyorsunuz zaten. Hatta sizinle bir Squid Game oynayak mı ya da bak bunun olması çok normal, korkmayın bu arada. Böyle bir şey çıkarsa şey e, korkmayın yani, sıkıntı bende de çıkıyor. Buradan işte herhangi bir oyuna girebilirsiniz. Bakın Murder Mystery'e girdik. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ya ben de o şey hata oluyordu ara sıra da. Oyun oyun içi falan olmuyor. Korkmayın yani. Oyun içi falan girmiyor. Sadece canlı önünde bir kere iki kere. Daha fazla yok yani. Bakın şu an ayarlara girdim. Bakın kişiler ayarlar. Video değil bu arada. Ay video bu arada bu. Ay video değil bu arada bu. Görüyorsunuz şu an tamamen kontrol bende. Bak mouse'umu hareket ettiriyorum şu an. Hı, tamam. İnanmışsınız umarım. Bak şu an hala hareket ediyor. Bak. Hop buraya, hop buraya, hop buraya, hop buraya. Neyse tamam, bokunu çıkarmayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Roblox'a giriyoruz hala. Yani gör, görmüş olduğunuz üzere. Ha, Roblox'a girmiyoruz. Murder Mystery. Valla bak benim bu hastayken kafam allak bullak oluyor cidden. Hadi artık. Unutmayın. Ne unutmayın? Thumbs up ne ya? Hiç bilmiyorum. Hadi artık açıl. Niye? Neyse skip de ya. Bir şey skip et. Heh, tamam. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın ayarlara girdim. Çıktım. Bak görüyorsunuz. Evet. Hatta istiyorsanız e, şimdi çıkabilirsiniz. Ben bir tur oynayacağım. E, nasıl olduğunu F P S drop demiyorum bu arada. İnternet herhangi bir hız falan filan kayıpları yaşamıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfır kasma. Dur, buraya oturamıyoruz herhalde. Buraya mı oturalım? Heh. Evet, oyunumuz başlıyor. Ya. Hasta olduğum için video tamam büyük ihtimal. Ya atıyorum gerçi de. Evet. Bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Ananı sikerim. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Ama ben sohbet edecektim. Bakın hatta şöyle göstereyim, arkada hala V P N açık. Bakın.
Tamam. Normalde ben de ilk denediğimde korkuyordum fatura falan filan diye. Şu ana kadar hiçbir şey olmadı. Yani bana olmadıysa size hiç olmaz diye düşünüyorum. Wow. Hep Arap dolmuş burası ama. Bu arada gripim ya, çok kötü. Boğazım falan hep yani anası sikildi şu an. Ay. Bu server niye sıkıcı ya? Uy. Of. Hatta son bir tane daha oyuna gireyim. Brookhaven'a girelim. Normalde oynamıyorum ama yine gireyim diye yani. Brookhaven bile istemiyor amına koyayım bana. Aynen, baksana girilmiyor mu? Aa, girdi lan. Evet, görüyorsunuz şu an Brookhaven'a girdim. Happy New Year. Mutlu yıllar. Teşekkürler. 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 Mustafa Sarıgül artık Roblox'ta açsın ya. Bizi bu hallere düşürten. Hadi artık açın. Az önce ben Brookhaven'ın içinde Brookhaven mı girdim? What the hell? Tamam. O Türk kardeş. Neyse. Bakın şu an benim bu arada. Bak şu an zıplıyorum. Durdum. Zıplıyorum. Kesinlikle video değil bu arada. Yani video oynatmıyorum.
Market. Oo, bayağı gelişmiş amına koyayım. Kasap. Hasta olduğum için hiç editlemeyeceğim bu arada. Direkt atacağım böyle videoyu. New. Belki editlerim ama. Aa, selam. Selam memur bey. Komiser Samet. Tamam şimdi an- Anneannen. Annen. Tamam. Evet. Videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teş- Beni izlediğiniz için thanks for watching. See you. See you after video. After sonraki videoda, after video. Bye bye.